Merhaba, ben Duygu Tütüncü. Siz değerli izleyicilerimizin merak edip sormuş olduğu soruların cevap bulduğu Pratik Anne programımıza yeniden hoş geldiniz. Anne başka bir aileden geliyor, baba başka bir aileden geliyor. Anne belki ihmalkar bir ailede büyüdü, baba otoriter bir ailede büyüdü. Şimdi onlar ikisi bir arada, kendisi bir aile oluşturdu. Burada da başka şeyler var, çatışıyorlar. Çünkü getirdiğimiz kök aile, kök duygularımız başka. Ve anlaşamıyoruz, uzlaşamıyoruz. Çocuk da burayı fark ediyor. Biz anlaşamasak, uzlaşamasak bile o an aile içerisinde ailemizin neye ihtiyacı var? Buna bakmak gerekiyor, bunu gözlemlemek gerekiyor. Orada ailenin ihtiyacını öncelemek gerekiyor. O kök aileleri, kök düşünceleri bir kenara bırakarak. Ve biz aynı düşüncede olmasak bile, yani belli kuralları, sınırları netleştirip, o çizgileri çizip çocuğa o şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü anne mesela bir şeyi izin verdi, baba hayır dedi. Çocuk oradan şunu al, yani hani aradaki dengesizliği, o şeyi, duygu durumunu, o duyguları, yönetimi fark ettiğinde oralardan fırsat bilip işte annesinin izin vereceği şeyler ona gidecek, babasının izin vereceği şeyleri ona gidecek. Ve burada şu durum da var, hani ciddi anlamda problem özellikle erkek çocuklarında oluyor. Mesela erkek, yani eş hanımına yeterli düzeyde önem vermiyorsa bir yerden sonra annenin sözü erkek çocuk için özellikle değersizleşiyor. Yani önemsemiyor ve yaş ilerledikçe bu tam tersi babaya dönüyor. Yani aslında hani bir yere kadar babaya önem veriyordu ama çünkü yaşı ilerledi, artık kendisi bir yetişkin birey, gücü var, kendine inanıyor. Baba da değersizleşiyor. Bu dengeyi çok iyi ayarlamak gerekiyor. Çocuğa aynı düşüncede olmasanız bile ortak bir düşünceye varıp çocuğa onu vermeniz gerekiyor. Çocuğun daha disiplinli, kendi kişiliğinde daha problemsiz olması adına. Çünkü onun kişiliğinde de, kendi karakterinde de bu aile içerisindeki durum sorunlar oluşturabilir yetişkinliğinde, daha ileriki dönemlerde. Çocuğun tırnak yeme eylemi aslında bir stres, bir kaygı belirtisi. Yani kendisini yönetemediği bir duygusu var ve bunun karşılığında kendisini rahatlatmak adına tırnaklarını yiyor olarak ifade edebilirim. İşte mesela ilkokul dönemi için sorulmuş bu soru. İlkokuldan önce var mıydı? Daha önceki dönemlerde mi başlamıştı? Ne zaman başladı? Ne zamandır var? Hangi sıklıkta var? Sıklıkta oluyor? Ya da işte normalde yoktu ama yani olmuyor ama belli bir stres anında mı yapıyor? Bunlar aslında tek tek incelenmesi, gözlemlenmesi gereken noktalar. Bununla birlikte yaptığı anda işte onu yermemek, onu işte yapmayacaksın, çek elini gibi söylemlerden uzak durmak gerekir. Onun yerine dikkatini dağıtmak gerekir. Yani işte mesela küçük bir, gerçi burada ilkokul olarak ifade ediyoruz ama mesela küçüklük döneminde şöyle olabilir. Hadi eller havaya oynuyoruz. Bir anda öyle bir oyuna girebilirsiniz. Ya da işte o an farkında işte bana su getirir misin deyip elini kullanacağı bir şeye yönlendirebilirsiniz. Çünkü direkt başka bir şey, yani belli edecek bir şey de yapmamak gerekir çocuk için. Bununla birlikte o kaygı oluşturan yerleri temizlemek, temize çekmek gerekir. Sadece bir not daha buraya düşmek istiyorum. Çocuğun, yani belli durumların, işte rahatsızlıkların ya da hallerin duygusal bir tarafı var, duygusal bir boyut tarafı var. Bu hastalıklarımızın duygusal boyutu kısmından baktığımızda çocukların tırnak yemesinin bir yakınını kaybetme korkusu, yakınına bir şey olacak korkusundan da kaynaklanması olabiliyor. Yakın zamanda birini kaybettiniz mi? Ya da işte bir hayvanını, işte hani ona değer verdiği bir işte kedisi, bir yakınını, eşinizi, dostunuzu kaybettiniz mi? Buraya da bakmak gerekiyor çünkü kaybetme korkusuyla da alakalı olabiliyor tırnak yeme durumu. Diş gıcırdatma süreci de, yani durumu da aslında yine bir stresten kaynaklı, bir öfkeden kaynaklı, bastırılmış bir öfkeden kaynaklı olabiliyor. Ya da bir şeyi kontrol edememe, bir güçsüzlük halinden kaynaklı olabiliyor. Burada ne oldu, ne oluyor, neye öfkeli, neye stresi var? Çocuğun hani duygu durumuna, bu haline, günlük rutinine bakmak gerekiyor. Belki öncelikle şunu söyleyebilirim ama buraya bakacağız ama buraya bakmadan evvel bir diş yapısına, işte bir diş doktoruna, diş hekimine gidebiliriz. Dişiyle alakalı bir problem var mı, diş çenesiyle, yani o yapıyla alakalı bir şeyse zaten çözüme ulaşacak. Burayla alakalı değil, bir çocuk doktoruna gidebiliriz. İşte belki bir rahatsızlığı var, bağırsaklarla alakalı ya da başka bir durum, hani dişle alakalı etki edecek. Burada da bir şey yok. Baktık ki stres temelli. Hani bunu önce bir ayırıcı tanılarla o diğer şeyleri çıkarmamız gerekiyor. Stresle alakalı ise neyin stresi var? Neyden stres oluyor? Mesela bu dönemde mi oluştu? Ne zamandır var? Bunlara bakmak gerekir. Belki burada bir destek, profesyonel bir destek, bir yardım almak gerekir. Çünkü hani ciddi anlamda ilerlerse diş yapısını, çenesini hani bozabiliyor, böyle bir durum oluşabiliyor. Bunlara bakmak gerekir. Çocuğun o kaygı hali, o stres dönemi geçtikten sonra eminim ki bu süreçte kendisinden geçecektir. Çocuğumuz sorumluluk almıyor. Nasıl ifade edeyim? Çocuğunuzun bugüne kadar sorumluluklarını yerine getiren kimdi? Buradan başlamak istiyorum. Çünkü Yani şu kız erkek ayrımı yok burada belki ama kız erkek ayrımı farklı farklı cevap verebilirim. Şimdi erkeklerde genelde bir ayrımcılık oluyor ve özellikle erkek anneleri biraz daha onları işte sen yapma, sen otur, işte biz yaparız ya da işte kız kardeş varsa kız kardeş yapar, abla varsa abla yapar. Böyle bir durumumuz maalesef ki var. Şimdi onun yapması gereken sorumlulukları bir yere kadar başkası yaptıysa ya da anne yaptıysa işte otur oğlum aman sen diye çocuk bir yerden sonra kendi sorumluluklarını yerine getirmek istemeyebilir. Önce buraya bakalım, biz mi verdik ona? O karakteri, o davranışı biz mi oluşturduk? Böyle bir durum varsa biz kendimizi biraz kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Bununla birlikte işte kız içinde çok belki baskı kurulmuş olabilir. Çok fazla sorumluluk veriliyor olabilir. Ve artık sorumluluklardan sıkılmış olabilir. Hani çünkü biz kızlar anlamında şöyle hani hep yapılsın, yapsın, öğrensin işte gibi bakıyoruz. Hani gereğinden fazla veriyoruz. Hani anneler yine bunu, o dengeyi biraz sağlayamayabilir. Önce kendimizi bir gözlemleyelim. Bizde bir problem yok. Ya da işte vardı, az çok her ailede olan şeyler var. Buralara baktıktan sonra şimdi sorumluluğu verdiniz, yerine getirmiyor. Sorumluluğun arkasındaki o yaptırımı da yine kendisi yani. İşte bu senin kıyafetin, bu senin sorumluluğunda, bu kirlendiğinde işte banyoya götüreceksin. Hani bunu ben toplamak zorunda değilim artık. Örnek olarak vermek gerekirse. Şimdi kıyafet odasında kalıyorsa bırakın kalsın. Şimdi bir yerde 3 kalır, 5 kalır, anne dayanamaz, hepsini toplar, işte dağınık gelir, gözüne batar, götürür, yıkar. Hayır, o kıyafetler kalsın, yıkanmasın ve kıyafeti bittiğinde, bir yerde kaldığında onun sorumluluğu sonucunu kendisi yaşayacak. Kendi tercihiydi. Sorumluluklarının arkasındaki o tercihleri, o başına gelen durumu yaşamasına fırsat verin. Çok tehlikeli olmadığı sürece de buna hani mümkün olduğunca fırsat verin. Bir yerden sonra o kendi hayatı sekteye uğramaya başladığında sorumluluklarını da almaya başlayacaktır. Ergenlik dönemindeki bireyler sınırları zorlamayı severler. Esnetmeyi, ne kadar esnetebiliyorum bunu gözlemlemeyi severler. Hatta bundan biraz da zevk alırlar. Çünkü orada bir risk, bir heyecan durumu hani oluşuyor. Onlar için güzel bir durum olabilir. Ergen gözünden, işte ergen birey tarafından bakmak gerekiyor. Bir de şöyle, biz çok mu sınır koyuyoruz, çok mu sınırlayıcıyız? Nasıl bir aile tutumumuz, ebeveyn tutumumuz var? Hani önce kendimize bakmayı uygun buluyorum. Çünkü ergenliğin en fazla istediği şey özerklik. Bunu istediği bir dönemde sınır koymaya çalışmak ters tepecektir büyük ihtimalle. Ama daha böyle demokratik, daha tutumları dengeli bir aile ortamı oluşturursak, çocuğu da dahil edersek, onun da haklarını, özerkliğine saygı duyulduğunu hissettirirsek, çocuk sınırlara biraz daha yanaşabilir, daha ılımlı bakabilir.
Bir de mesela şunu örnek vermek istiyorum. Yani çocuğum işte çok geç geliyor. Geç kime göre geç? Ya da her gün mü geliyor? Sürekli sürekli olan bir durum mu? Çünkü ergen bir birey var. İşte arkadaşlarıyla artık vakit geçirmek istiyor. Daha fazla zaman geçirmek istiyor. Gündüz belki okula gidiyor. İşte zaten akşamın bir vakti geliyor. O saatten sonra biraz bağımsız takılmak istiyor. Bunları belki biraz tolere edebiliriz, izin verebiliriz. Yani sürekli olmaması şartıyla. Bunun için de ailemizin belli değişmez, tartışılmaz, esnetilemez kurallarını belirleyip diğer kuralları daha esnetip döndüre, evirip çevirebiliriz. Bunun dengesini sağlamak gerekir. Kontrollü bir denetim yapabiliriz. Yani ona izin veriyoruz. İşte arkadaş çevresinde mesela tanışabiliriz. Hani o saate kadar kimlerle olduğunu hani bilirsek belki içimiz biraz daha rahat edecektir. Bunu sorun etmeyecek olabiliriz. Ya da çocuk mesela geç saatlere kadar sürekli dışarıda ama evde ne var? Yani evde sürekli onun dışarı kaçmasını gerektirecek bir durumu var. Bu tarafa da bakmak. Evde sürekli konuşan bir anne, sürekli eleştiren bir baba. İşte sen ne yapıyorsun ki? İşte ben senin zamanında falan, bu söylemler çocuğu iter. Buralara da bakmak gerekir. Bunlar düzene girdiğinde daha dengeli ve tutumlu demokratik bir aile yapısına girdiğimizde çocuk sınırlarını zaten kabul edecektir. Siz çocuğunuza bir bütçe ayırıyorsunuz ve çocuğunuz daha fazlasını istiyor. Hatta sizden izinsiz alıyor. İzinsiz alma kısmı kesinlikle kabul edilebilir, tolere edilebilir bir taraf değil. Öncelikle paraya ulaşmasını engelleyebilirsiniz. Yani sürekli ulaşılabilir bir yerde bırakmayın. Nerede durduğunu biliyorsa gidip oradan alabilir. Oradan kaldırın, başka bir yere koyun. Buna ulaşamaz. Bu şekilde engellemiş olabilirsiniz. Bu bir dış disiplin olarak ifade ediyorum. İç disiplin olarak da çocuğunuza nasıl para harcanacağıyla alakalı bir para yönetimiyle alakalı bilgi aşılayabilirsiniz, verebilirsiniz. Zaman yönetimi gibi para yönetimi de önemli ve bununla alakalı hatta eğitimler bile var. Bunu öğretebilirsiniz. Çocuğunuz neye harcıyor, neye bu kadar harcama yapıyor? Buralara bakabiliriz ya da bizim verdiğimiz harçlık ona yeterli mi? Yani biz mesela çok az veriyoruzdur ama ona yetmiyordur. Hani onun tarafından baktığımızda da böyle bir durum var. Ya da yok hayır ben ona yeteceği kadar veriyorum. Hani gayet o konuda adaletli olduğumu düşünüyorum diyorsanız eğer, yapacağınız şey belki bir süre onu mahrum bırakmak. Yani verdiğinizi, şimdi böyle bir şey yaptı, sizden izinsiz bir para aldı. Daha sonra bunun bir yaptırımı oldu mu? Olmadı. O zaman bir yaptırım uygulamanız, o davranışın sonucuna katlanması gerekiyor. Bir sonraki dönemde harçlığı vermeyin. Biraz da öyle geçsin. Çünkü karşılığı olması gerekir. Burada farklı bir durum var.
Bununla birlikte benim asıl tavsiye edeceğim şey parayı harcadığı yerleri de gözlemlemeniz. İhtiyaç doğrultusunda mı, keyfi mi, arkadaşlarına mı, buralarda önemli. Ama en öncelikli olan ona nasıl para harcaması gerektiğini öğretmek ve izinsiz almak aslında çok karakteristik ahlaki bir durum. Burayı da ona izah etmek. Hayatımızın her döneminde uzman desteğine ihtiyacımız var. Bu bebeklik, çocukluk, yetişkinlik, yani sağlıklı bir süreç istiyorsak eğer ve ilerle aile dinamikleri içerisinde çözemiyorsak uzman desteği çok faydalı olacaktır. Gelişimsel anlamda da fayda sağlayacaktır. Ama bazı durumlarda yani bir mecburiyet, yani evet fayda sağlamak var, bir de mecburiyet durumu var. Mecburiyet hali durumlarını yani ergenlikte hangi durumlarda diye ifade ettiğimizde ciddi anlamda öfke problemleri, sınır ihlalleri ya da cinsellikle alakalı meseleler, aşırılıya kaçan meseleler ya da işte gizli para almak, işte çalma eylemi vesaire varsa bunlarla alakalı destek alabiliriz. Buralara özellikle başvurmamız gereken ya da mesela teknoloji bağımlılığıyla birlikte ciddi anlamda bir içe dönüklük hali varsa, hiç konuşmamak, duygularını ifade etmek, bu çocuk ne yapıyor? Hani bilmiyoruz. Böyle durumlarda dışarıdan birisiyle konuşması belki fayda sağlayacaktır. Ama biz aileler genelde maddi kaygılar yüzünden bu tarz destekleri hep en son tercih olarak seçeriz. Kendi hayatımızın ritmi içerisinde hani bir şeyleri yetiştirmeye çalışırken burayı biraz daha geri plana atıyoruz maalesef ki. Bu durumlarda maddi kaygılar güdüyorsak eğer belediyelerin çok güzel birimleri var. Oralardan fayda sağlayabiliriz. Buralardan destek alabiliriz. Bu durumu hani daha işte maddi anlamda bizi rahatlatacaktır. Bununla birlikte yine Mutlu Aile Mutlu Çocuk Derneği'nin MAPAM projesi kapsamında biz destek sağlayabiliriz. Bize ulaşabilirsiniz. Elimizden hani uzmanlarımız size elinden geleni yapmaya çalışacaktır fayda sağlamak için. Bununla birlikte ya da kendiniz alanda araştırıp problemin hani bilip o problem üzerine özellikle çalışan birisiyle hani birine gidip 10 seans belki seans görmektense o konuda araştırıp işin ehli birisine gidip daha kısa sürede o problemi çözebilirsiniz.